Verdim verdim ha.
Allah senden razı olsun bakalım.
Gel kanka şimdi buraya. Dur. Bekle hangi oda? Burada. Bırak parayı Buruk. Bırak. Bırak.
Versene. Oğlum versene. Versene.
Al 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 al.
Şunu bir iktirin, iktirin.
Bilmem ne anladın mı?
Evet.
Yes, anladın mı? Polat, bilmem ne anladın mı?
Evet. Evet.
Bakmaz, anladın mı? Böyle oldu.
Evet.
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 Evet. Böyle oldu.
Evet.
Atman gerekiyor. bir, iki, üç. Bunu kapıya atıyorsun sonra.
Çok pis taktikler ha.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Like a man, Arthur, and you turned into a good man.
Op four last operator standing.
Ananı sikeyim.
Oh,
Four eliminated.
Bir şey çalayım mı?
Olur.
Ama bana söz ver. Gülmeyeceksin.
Gülmeyeceğim.
Senin dümbük enişten. O çilli, çilli yavrum çilli.
Ananın amına koyayım. Yes, I'm the boss.
Gel birbirimizi heal'layalım, öyle alalım adamı.
Şimpanzini bananini. Wa wa wa.
Ananı sikeyim ya.
Tung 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 sahur.
Sikeyim seni. Patlamıyor lan oğlum, patlamıyor. Amına koyayım.
Koyamıyorum.
Oğlum! Vurma lan! Vurma oğlum! Niye vuruyorsun?
Al işte.
Text day, Monday, Tuesday.
Abi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor amına?
Beyler Keko ile Sigurd öldü. Niye öldü bilmiyorum. Pompalı adam geldi galiba, o yüzden öldü.
Bakalım, sık bakalım. Biber gazı sık bakalım.